Ruby'nin yeni bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Ee, beni kırmadığınız için bir iki önceki videoda e, yorumlarınız için, beğenileriniz için çok teşekkür ederim. E, bomba gibi bölümle sizlerleyiz. Hadi başlasın. Dostlarım e, biyologtayız. E, biyoloğumuzu verelim araştırmacının özütüyle. Biyolog Zelkova'nın e, bayağı azalttığımı düşünüyorum. beş kaldı. yirmi beşti yaklaşık on günde falan çok e, her gün ikişer verdim. E, altı yedide buz tılsımı vardı. Onu e, gece de koydum. Ama altı yedisini eklemiş bulunmaktayız. Bu itemizi hallettik. Buna inşallah S T R getireceğiz. Çarda yüz yetmiş iki won var. Ee, bunun yüz won gibi bir kısmını Bagja ile takasladık. Bagja'da bizim hala itemimiz kalmış. Bagja Ruby yaptık. yüz won civarı orada geldi. Ve bir de bizim biliyorsunuz Ayaz Ruby takasladığımız ninjamız vardı. Okçu ninjamız vardı. Yani okçu ninja fazlalık. Benim zaten ninjam çok güçlü. Yani simyalar olarak yani bunun panelini o okçuyla geçiremem. Yani o okçuyu daha iyi yapmam da imkansız. Hani nereden bulacağım iki kusursuz daha, öyle bir bütçe yok. O ninja'yı devrettim. Neye devrettim onu da göstereyim. Ruby'de aldıklarımız sekiz Zodiac kılıcı, otuz iki ort, on delici, sekiz zehir, yedi metin. Bir tane Alastor peti yirmi altı günlük, iki sıfır E P başlangıcı var. Böyle bir Alastor petimiz var. Burada bir kırk S T R, kırk büyülü S T R, özür dilerim on yarım küpemiz var. iki yüz gümüş okey var. Bunları aldım arkadaşlar Ruby'de. Şimdi hemen Ege'ye geçiyorum. Bir de Ege'de aldıklarımızı gösteriyorum. Ege katmanını da göstereyim dostlarım. bire iki şeklinde yapacağım. Yani Ege'de iki yüz verirsek Ruby'de yüz won olarak alacağız. Burada şu an yüz on bir won trinkimiz var. Ee, burada bir petimiz var. Berserker canavar talimli Razador'umuz var. Ee, kolyemiz var. Hani bunlar daha fındık ürünler. Şöyle ben üstlerinden geçeyim. Çok merak eden, çok dikkat etmek isteyen baksın. Ege'de belki lazım olan olursa dediğim gibi ben bunu Ege Ruby takası olarak yapacağım. Burada da bir tane ejderha <laughs> ya bu bayağı ucuza gider yani. Anka ayakkabımız var on kritikli. E, artı dört ateşlimiz var. otuz böcek ateş tılsımı. Bu da güzel para eder. kırk yedi or çakram ve e, on yarı yakut e, küpemiz var. Asıl olay arkadaşlar burada Voniko'da ve tabii ki biraz daha göstereceklerim var. Mitsi elmas. Bunlar gördüğünüz gibi dostlarım e, güzel elmaslar. İkisi de takılabilecek elmaslar. iki adet yakut. Bunlar da dediğim gibi yine e, takılabilecek yakutlar. Güzel yakutlar. E, burada yeşimimiz var. Yine takılabilecek bir yeşim. Safirimiz yok. Grenamız var iki adet. Bunlar da yine absorbeli grenalar ve bir adet de onyx'imiz var. E, başka simya almış mıydım? Bakayım, antika almış olabilirim. Evet. Burada da iki tane de antikamız var. E, yani ortalama Ege'de üç yüz won civarı bir ürün aldık. üç yüz üç yüz elli belki, bilmiyorum nasıl olacak. Tam hesap etmedik. üç yüz elli bandı. Onu da işte Ruby'ye geçireceğiz. yüz yetmiş beş. Ruby'de aldıklarımızın da tam edeni bilmiyorum ama benim memnun olduğum bir takas oldu. Ege'yi de hızlı bir şekilde Ruby'ye çevirebilirsem Ruby'de eksiklerimiz için çok çok büyük bir adım atmış olacağız. Nasıl güçlendireceğim çarı? Ora hala tam belli değil. yedi tane kutsamam bu itemden kalmıştı. İnşallah burayla bir şeyler yakalarız.
Umuyorum bir elli S T R. Birinciyi attım. E, yüz elli E P ve res geldi. Tılsıma zor geliyor Efsun diyeceğim. Orada şansımı düşüreceğim. Umarım gelir. Umarım yakalayabiliriz. dört tane daha kaldı. Dendikler geliyor şu an. Buna belki kumarla getirebilirim dostlar. Bir, bir tık daha atıp kumarlı atabilirim. Ee, hadi oğlum bir şaşırt lan bize. iki yüz elli E P zehre karşı koyma. Hadi oğlum bizi bir şaşırt lan oyun. Ee, beşinci ek, dördüncü eklenen bonus. Buzu yirmi altı oldu itemin. Bir beş tane daha atacağım buna. Sonra kumar gireceğim. Hadi bakalım. Ee, bir beş tane daha atıyoruz. Şöyle birinciyi attık. Ee, şöyle bir tık. Tık bu mu baba? Ne güzel tık yaptık. Tıkın hakkı bu mu ya? Bu ne abicim ya? Buna int mit geldiği için tılsıma zor geliyor dostlar. Int geliyor, o geliyor, eklenen bonus geliyor, ebesinin şeyi geliyor. Her şey geliyor, anladın mı? İkinci eklenen bonus, birinci ekle. Ben buna zaten bonus eklense ne olacak ki? Buza mı? Yok yani öyle bu eklemelik bir şey de yok. yüz elli H P geldi. kırk S T R de olur hadi lan. Hadi oğlum oyun. Sağ ol oyunum. Buna biz getiremeyiz. Bu kumarla gelecek. Kumarla da çabuk gelecek ha, ben söyleyeyim, ona eminim yani. Dostlarım parayı yeşim gibi bir şeye de aktarabiliriz. Ama şu an tam dönemiyken bir buz tılsımı yapmak da kulağıma iyi geliyor. Yani yapabildiğimiz senaryoda böyle yirmi üstü bir buz tılsımı e bize çok şey katar. O yüzden zaten takaslardan da şu an iki günde dört yüz gümüş okey geldi. Bizim zaten gümüş okey stoğumuzda var. iki yüz gümüş okey daha açalım. Bu arada sadece metalleri sayacağız. E, Chat'im altı yedi metal diye tahmin etti. E, şans içinde bir kardeşimiz dedi ki Ali'cim dedi soğana git dedi. Bakalım o da bize şans getirecek inşallah. Buradan da ona selam olsun. Şu ana kadar metal sayacımız sıfır. E, birazcık zayıf başladı diyebiliriz. Evet şu ana kadar elli kadar açtık. Metalimiz sıfır olarak gidiyor. Bu metal sandığı değil mi bu? Yanlışı mı açıyoruz? Soğan diyen kardeşimin de kulaklarını buradan çınlatalım. Metal bir. Metal bir arkadaşlar. Ee, ama bunun toparlaması lazım biraz. Ee, <laughs> yani metal için aslında açıyorum. Metal iki oldu. Metal iki oldu ama şu an çok düşükte kaldık arkadaşlar. Umarım bir yerlerde metal e, olayı artar. Metal üç oldu. dört oldu. Güzel, biraz toparlıyor. Ee, hani altı yedi olması lazım gibi geliyor bana. Şu an e, dörtteyiz hala. Yan ürünlerde razo yumurtası falan biraz para. Ama arttırmalar da tabii para. Abi dörtten sonra çıkmadı. Alo. dört mü? dört olmasın ya. dört ayıp olur. Yo dört vallahi kalbimi kırar. Yo yo dört de yo yo. dört mü? dört değildir ya. <laughs> Bir daha da herhalde soğana gelmeyin mi diyeceğiz. Soğana gelmeyin arkadaşlar. dört. dört olmasın. dört çok ayıp olur. beş. Hadi oğlum altıyı da ver. altıyı da ver tamam. beş. beş çok az bence. iki yüz taneden beş.
Çok az çıktı ya. Metal sayısı çok e, tatmin etmedi ama kafi bir metal diyelim. E, Zodyağımızı da, burada bir zodyağımız var. Bu zodyağımızı da dokuz deneyeceğiz. Fiyatları analiz ettim. dokuz geçerse seksen doksan wonluk bir kar oluyor. O da işime gelir gibi geldi. Ritüelim vardı, bir de metal. Bir ritüel bir metal zodyağımızın hakkı var. E, buradaki beş tılsımımızda beş metalde bu tılsımımızı bakalım ne kadar ilerletecek. E, tabii ki Zodyak'ın geçtiği senaryoda her türlü kârdayız. Yani Zodyak geçmesi bizim için yeterli olacaktır. Tek metalle dokuz Zodyak. Tek metalle dokuz Zodyak gelsin efendim. <clears throat> Başarısız dedi. O zaten yakmalıktı. Planımın bir parçasıydı. Bu ritüeli kaç zamandır sakladığım bir ritüel. Ritüel de asıl düşüncem, asıl planım. Ritüele güvenmiştim. Bakın bu eskiden tamam dediğimi direkt basardı. Tık. Tık geldi. Bir chatten geldi tık. Tık. Tık olsun, bu Zodyak zaten öyle çıtır denemek. Bunu sekiz satarız yani. sekiz satalım. Bu zaten şeyden, takastan geldi. Şöyle şuradan buz tılsımımız bari biraz ilerlesin. Buz tılsımımız beşti. En son arka arkaya üç kere yanmıştı. Bu dördüncü denememiz. Dördüncü denememiz efendim başarısız olarak gidiyor. Çok güzel. Beşinci artı altı denememizdeyiz efendim. Bu beşincisi. Beşincisi de başarısız. Çok güzel. Altıncısına geçiyoruz. Altıncı artı altı denememiz yine başarısız. Çok güzel. Yedinci artı altı denememiz başarılı. Teşekkür ederim. Bir adet geçtiği için yedinci denemede. Yedi deniyoruz. Bari yedi ol. yedi de olmadı. Ay ne kadar kötü geçti. Vallahi oyun sonu ayarında geçti. Oyun sonu. <laughs> Yeter bugünlük herhalde. Eyvah eyvah. Vallahi ne oldu ya bu kadar? Moralim çok bozulduğu için bu metale çok önemli bir görev veriyorum. Bunu hemen tekte yedi yapıp benim moralimi yükseltme görevini veriyorum. Hadi bakalım metal, görevini anladın mı bebeğim? Anladıysa şuradan anlarız. Görevini anladın mı? Ne yok güzel itemim? Süs eşyası, element çiçeği. Element çiçeğin bir tane mi eksik? Şurada bir tane element çiçeğim eksik. Üzdü. Yere atmışım süs eşyasını da. Olsun metalcim, görevini anladın değil mi? Bebeğim bunu yedi yap. Enerjimizi biraz tekrardan toparla. Hadi güzelim. Ben buna biraz altı yedi attım az önce, dayanamadım. Buradan toparlayayım moral dedim. Oradan da toparlayamadık morali. Buradan biraz toparlayalım. Hı, tamam güzel. Aferin. Aferin, görevini anladın. En azından burada güzel bir tane geçti. İyi, bu neyse bir yani küçük de olsa bir teselli oldu. Dostlarım tombala yine yüzümüzü güldürüyor. Hiç kovalamadan uğraşmadan şimşek tılsım veriyor bize. Teşekkür ederim tombalacım. Ee, Ee, evet, şimşek tılsımına severiz. Arkadaşlar tam tılsıma kumara girdik. Dedim ki kırk S T R kaç dedim lan, otuz won dedim. elli S T R'de kırk beş won bir şeyler dedim orada. Unuttum tam orayı. otuz beş getirdi. Bizim elementçi kendi tanıdığımız bizim kendimiz yöremizde. Bizim buz bir yerde bozacağız ama şu an bunda otuz beş de kullanacağım. O yüzden bu kardeşimize bir meblağ vermemiz lazım. Ele, elementçimize on beş won veriyoruz. Buradan da otuz beş S T R alıyoruz. E ben bu itemi yine kullanmayacağım. E benim tılsımım zaten elli S T R. E ben yine bunu kullanmayacağım ve bozacağım. Bunu satayım o zaman. He, bir satmayı deneyeyim. Dostlar e, şu böyle bizim hani bir kuşağımız vardı. Bunu on yedi idi. Bunu yirmi iki yapmıştık. Bunu ben daima vermiştim. O da yirmi dört yapmış. Şimdi geri bende. Ben de bunu yirmi beş yapacağım. T Teoahtan'a geldim. Teoahtancım bak dönmüş. Tam açısını iyi ayarlamış. Bu çok güzel demektir. Bu açısını bu şekilde ayarladığı zamanlarda çok güzel olur. Şimdi şu şekilde yapacağız. on iki, on altı ve on yedi artış şeklinde gideceğiz. Bakın parlamayı iyi izleyin. Parlamayı iyi izleyin. Tekte parlamayı iyi izle. Ee, tekte değil, tekte değil. İkincide. İkincide bak parlamayı iyi izleyin şimdi bak. Parlamayı izle. Teon patlat buraları. Havai fişekleri at güzelim. Hop. Ee, üçüncü de asıl. Buna yüksek emişe yüksek emiş atılır. on yedide. on yedide bak parlamayı izle şimdi. Parlamayı izle. Ben eminim. Net söylüyorum size. Tık. <clears throat> Ee, bu yirmi dört biraz zor, yirmi beş oluyor. Bunu belki dur bakayım kumarda yapabiliriz. Dostlarım sonunda nihai bir sonuca ulaştık. Biliyorsunuz Ayaz'ı değerlendirmek adına Ayaz'ı e, Ruby'deki Von artı e, Ruby çarına takas etmiştim. Ruby'deki çarı e, Ege'de e, artı Ruby'de bir şeylere takas etmiştim ve sonunda e, Ege ve Ruby'de bir şeyler vererek Ruby'de bir çar devir aldım. Ve Ruby'deki çar nasıl bir çar devir aldım biliyor musunuz? Bütün böyle eksik noktalarımızı tamamlayan bir çar devir aldım. Şimdi Ege'yi full artı full veriyorum. Zaten Ege'deki itemleri size göstermiştim. Ege'deki takasımızı size göstermiştim. Biliyorsunuz. Ee, Ege'deki her şeyimizi bu kardeşimize vereceğiz. Ee, Ruby'de de yüz kırk beş won kendisine teslim ettim. Az önce de o işlemi yaptık arkadaşlar. Bunun sonunda Ali'cim elimize ne geçti? Ee, nasıl bir Ruby'de çarımız olduğunu da birazdan göstereceğim kıymetli dostlarım size. Şimdi şu kardeşlerimize şu ürünlerimizi verelim. Ticaret ondaymış. Ben zaten kontrolü sağlamıştım. Ee, Ege kısmı ticaret onda. Ben de ticaret yazdı. Kendisine burayı teslim ediyorum. Burada zaten e, o takasta göstermiştim dostlarım. Şurada yan ürünler var. Bunları da kendisine teslim edelim. E, bunların sonunda ne aldık? E, bilmiyorum. Beni çok heyecanlandıran, keyfimi yerine getiren bir takas ticaret oldu. E, zarar kar durumunu bilmiyorum ama işime yarama konusunda işime yarayacaktır diye düşünüyorum. E, Full Ege'yi verdik. E, Full Ege'yi verdik. Ruby'de de yüz kırk beş won verdik. Hatta şu parayı da vereyim abi. on M'de para varmış. Onu da verelim. Tamam, her şeyi verdik.
Şimdi ne nasıl bir çarımız oldu? Ne aldık devir olarak onu göstereyim. Dostlarım en kötüsünden başlatıyorum. Ee, birinci ihtiyacımız, e, önemli ihtiyaçlarımızdan birisi olan neydi efendim? Şaman. Bizim bir Ruby'de güzel şamanımız yoktu. Bu şaman da çok güzel. Açıkçası çok kallavi değil. Skill'leri çok kötü ama halledebiliriz. Liderliği de M dört en azından otuz sekiz S T R veriyor. E bunu da, bunun da üstüne inşallah gideceğiz. E, yüz altı level burada bir şamanımız var. Ekstrası olan bir şaman değil o kadar. E, burada bir item kalmış. Bu itemi satacağız. E, çarlarda dediğim gibi çok fazla yan ürünler var. E, mesela bu çarda e, app var, bir şeyler var. Hatta şunu bozduralım. Şahs simgesi çıktı. Belki güzel gider. Burada bu şekilde bir marka ve app var. Bu çarımızın nesne deposu boş. E, envanterleri açık değil. Biyoloğu vesairesi yok ama bir yan çar şaman olarak kullanacağız. Simyası vesaire de yok. Birinci çarımız bu şamanımız dostlarım. Devir aldığımız birinci şaman. Ama bu en zayıfıydı. İyiye doğru gidecek. Geldik ikinci çarımıza arkadaşlar. Seviyeyi arttıra arttıra gidiyoruz. Burada bir ninja var. Ee, ninjamızda bir misli set var arkadaşlar. Dünyanın en iyi misli seti değil ama bir misli set sahibi bir çar burası da. Ee, misli set tabii ki güzel bir detay. Burada fındık fıstık ürünlerimiz var. Ee, buz topu şu an buz topu yeni bitti. Ee, bunu şimdi Bayakko'ya gidip e, buz topunu da halledeceğim. Yani S T R'yi de aldık buz topundan. Çok iyi bir yerde değil bir yolu ama kafi bir yerde. Ee, burada dört envanteri açık kıymetli dostlarım. Dördüncü envanterinde güzel avantajı altmış dokuz tane Yutnori gizemi var. Ee, güzel miktarda markası var. Aurası var. Burada bir tane fındık item var. Burada e, yine bir tane rüzgar şeytan ateş fındık item var. Burada da iki tane gerçekten fındık zırhlar var. E, fındıklık miktarı olan bir çar. <laughs> Nesnesine gelelim. Nesnesinde gördüğünüz gibi markası var arkadaşlar. Tombalayı şimdi yapmayayım. Tombalada bir şey gelirse gösteririm size. Nesnesinde burada gördüğünüz gibi demirci, arttırma, yine marka, bir adet lollipop, e, markalar, auralar, büyük bağışlar, iki adet daha lollipopu var. Birisi sihir, e, güneş özütü gibi ürünlerimiz var. yüz elli kaplan parası var. E, markası da var kıymetli dostlarım bir miktar. Atladığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Kişisel premium dükkanında bir şey yok. Nesne simya setimizi gösterdim. Envanterlerimiz açık. Biyologumuz buz topunda. Bu da ninjamız daha bitmiyor. Evet, sırada geldi arkadaşlar en e, afilli çara sıra geldi. E, bu çara geldiğimizde arkadaşlar bu da bir sura. E, şöyle simyasını göstereyim. Sura için çok güzel bir yeşim. E, parlak güzel bir yakut. Burada bir e, elmasımız var. Burada e, blok kritik bir onyx'imiz var. Absorbeli bir grena ve fındık bir safirimiz var arkadaşlar. Simya olarak da bu arada hiçbir çarda e, buralarda simya yoktu, onu da söyleyeyim ben size. E, bu çarımızda böyle gördüğünüz üzere dört envanteri açık. Burada e, para edebilecek silah fişi, toprak tılsım ve titan dioksit gibi ürünleri var. Burada bir ayakkabısı var. Burada bir titanı var. Bu ürünler arkadaşlar geneli fındık itemler. E, yirmi şeytana bu ama illaki hani üç dört ton bandı da olsa para edecek ürünler.
Ee, böyle e, şeylerimiz var. Rüzgarlı, şeytanlı, saldırı hızlı fındık itemlerimiz var. Bu çarın da avantajı, markasal güzel avantajı var. otuz beş tane Yutnori gizemi var. Bunlar detay olarak güzel şeyler. Ee, on tane, on iki tane yukarı giden eldiveni var. Ee, bunlar da biliyorsunuz kan ritüelinden elde edilen şeyler. Kan ritüelinde elde edilmiş bir çar. Ee, o da tabii ki keyifli. Ee, başka size neleri göstereyim? Yani kaçırdığım, unuttuğum oluyor olabilir. Premium dükkanında arkadaşlar bakın. Ee, on şimşek, doksan S T R, <clears throat> absorbeli Zodyak yap. Yani e, kılıç diyor ki Zodyak yapabilirsin diyor ve bizim hatırlarsanız zırh, özür dilerim, pazarımızda bir kılıç vardı. Yani bizim aslında biz çok katman takas yaptık. Ayaz, Ruby takası, çar çara. Ruby çarı verdik. Ege'de artı Ruby'de bir şeyler aldık. Şimdi Ruby'de ve Ege'de bir şeyler vererek nihai bizim bütün gediklerimizi tamamlayan çarı takasladık. Yani takas oldu böyle. Ve bu bizim neredeyse Zodyak yapmamız demek. Burada bir tane de güzel kask var. Ee, şimşek ve dördüncü eklenen bonusta şimşeğe de bir buff var burada arkadaşlar. Yani ekstra bir şimşek alacağımız bir ürün var. Ve suramızı dizebiliriz. Yani şu an tatlı bir suramız oldu. Zodyak çok rahat olacaktır diye düşünüyorum. Ee, videoları çok izlemeyen kardeşlerim için az sonra silahı da gösteririm. Yani surayı dizebiliriz şu an. Çok rahat. Şamanı biraz takviyeleyeceğiz. Ninja hiçbir işimize yaramıyor gibi gözüküyor şu an. Bu çarımızın da daha bitmedi. Göstereceğiz. Ee, kırk bir K marka ve bin beş yüz epi var arkadaşlar. Eşya deposuna girdiğimizde de burada ay taşı gibi para eden e, bir ürün var. Biraz daha değerlendirelim birlikte. Bir adet e, şey var. E, bu e, sanırım toplayan değil. Toplayan değil, altmış gün. Bu toplamıyor arkadaşlar. Bonsa görünce ben de bir an heyecanlandım açıkçası. Ee, burada da gördüğünüz gibi altmış günlük bir kahramanlık madalyası var. Gayet tatlı şu an o deniz e, ekibi setiyle, deniz bir şey zımbırtısı kostümüyle elementler vesaireler veriyor. Dediğim gibi markası da tatlı. Çarın bir de deposuna bakalım birlikte. Ee, bir şey eksik bir şey de kalmadı herhalde. Sura, Ninja ve Şaman bütün ihtiyaçlarımızı doldurdu ve unutmadan, unutmadan biyoloğunu söyleyelim. Biyoloğu Tugis'te arkadaşlar. Biyoloğu da güzel bir yerde. on altı tane Tugis verilmiş şekilde, onu da göstereyim size. Ve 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 bitmedi bitmedi bitmedi. beş tane de yanında boş meleğ çarımız var. Yani biz şu an sekiz meleğ çarımız vardı. on altı solo meleğ tamamız. Şamanımız tamamız. Yani şaman ne demek? Ee, Hidra demek. Suramız var. Sura ne demek abi? Zodyak demek. Ve aynı zamanda Nemere'nin kapısı da şamanımız olduğu için açıldı. Bütün kapılar açıldı. Yani şu an çok iyi bir konumdayız. Ee, Nihai hal Ayaz'ın oynadığımız çar şu sonuçla birlikte çok işe yaramış oldu. Şaman, Sura ve Ninja çözdük ve hepsi çok tatlı çözüldü. Evet, depomuzda inceleyelim arkadaşlar. Depo şifresini değiştirdim. Ee, yüzde bir H P bonusu aldım. Ee, valla güzel güzel açıklamaya e, çalıştım çarları. İnşallah anlaşılmıştır. Bunun da deposunu inceleyelim arkadaşlar. Fındık fıstık bu lokmalar. Ee, galiba şu artıllar kıymetli. Evet. Ee, eşya X P'si. Bunlar bir on civarı edebilir diye düşünüyorum. Bir on değil de eksi bir on eder diyeyim, daha doğru olur. Burada dokuz B ayakkabımız var. Burası yine fındık fıstık. Burada bir zodyaklık mı? Zodyak canavarı düşüş yok ama bu nasıl bir ürün? Bununla mı yapıyordu lan acaba Zodyak? E düşmüyor muydu abi bu adam? Bilmiyorum. Öyle bir ürün var. E, burada bir zırhımız var. Kara büyü. Burada da bir zırhımız var. Kara büyü. Çok çok kıymetli değil ama e, dediğim gibi bir meblağ edecek ürünler. Fındık ürünler. Depomuzda bu şekilde arkadaşlar. Başka çarla ilgili vermediğim bir detay kalmadı. Suramız çok güzel kallavi. Dediğim gibi şu an surayı dizebilecek itemlerim direkt hala hazırda var. E, Ninja'nın hiçbir kullanımı yok. Şamanı da güçlendirip skill'lerini halledip direkt e, az şamanımızı yapacağız. Burada bir de beş tane yanında meley çarı var. Meley çarlarımız da olduğu için sekiz çarda olduğumuz için solo meleğin kapısı da açıldı. Mük. Mük. Mük oldu mük. Verdiğim paraya da hiç pişman değilim. Vallahi hayırlı olsun. Çok güzel oldu. Buradan da Erhan kardeşime de selamlar yani. Dostlar bu tabi her çarı göstermeyeceğim de yani doksan level çarlarımızın olduğunu da göstereyim. Ben şimdi bunları loncadan çıkartıyorum. Bunlar geldiğinde on altı çar olarak yapacağız meleği. Zaten bizim hasar soloya yeterdi. Bu çarları şimdi loncadan çıkarma işlemi yapıyor. Bunlarla Zodiac yapıldığı için kuşak muşak var biraz. Ee, Zodiac da duruma göre, piyasaya göre, talebe göre, siparişe göre Zodiac'ta belki yaparız. Videomuz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelen dostlarıma bir beğeni yazar. Abone değilse de abonelik de yazar. Onu da söyleyeyim. Kendinize dikkat edin. Selamette kalın.